Peki bellek bozan ilaçlar hangileri hocam? Ee, ve bunlarla ilgili bir gelişme var mı?
Ben, güzel bir soru bu. Bunu biraz daha başka bir açıdan almamız lazım. Yaşlı insanlara ilaç verirken biz hekimler de o ilaçları onlara kullandıran aileleri de çok dikkatli ve duyarlı değiller. Yaşlı insanlara çok ilaç vermek, farklı ilaçları yüklemek çok yanlış bir şey. Çünkü polifarmasi dediğimiz çoklu ilaç kombinasyonları ilaçların beyinde yapacağı harabiyet nedeniyle ya da birbirleriyle etkileşim halindeyken oluşturabilecekleri yan etkiler nedeniyle belleği bozabiliyor. Ve bir de dikkat etmezseniz doğrudan belleği etkileyen ilaçlar var. Yani ben yetmiş yaşındaki bir hanımefendi veya beyefendi antihistaminik yapar, yazarken çok gerekliyse bile elimi titrediğini, titrediğini bilirim. Yani böyle bir insanda antihistaminik yazmak, böyle bir insana beta bloker dediğimiz tansiyon ilaçlarını kullanmak durumundaysanız, böyle insanlara gereksiz yere uyusun diye veya sakinleşsin diye sakinleştirici ilaç, uyku ilacı yüklemek durumunda kaldığınız zaman o insanların belleklerini daha kolay bozuyorsunuz.
Evet. O kadar da çok kullanan var ki.
Çok onları kullanan var. Bir de şöyle bir şey var. Çoklu hekim ziyaretlerinde e, maalesef insanlar ellerindeki reçeteleri götürmüyorlar. Yani kullandıkları ilaçları içeren bir listeyle gitmeleri lazım.
Değil mi? Evet.
Nefise Hanım, hekime gitmek ciddi hazır, hazırlık isteyen bir süreç.
Çok doğru bir konuya değiniyorsun.
Yani not almanız lazım. E, sorunlarınızı, geçmiş sağlık geçmişinizin özetini ve kullandığınız ilaçları, yaşam tarzınızı falan bir kafanızda ve genetiğinizi not edip gitmeniz lazım. Ya ben soruyorum, bir tansiyon ilacı kullanıyorum, hatırlamıyorum. Olur mu ya? Yani siz bir şey yutuyorsunuz, yani onu hatırlamıyorsunuz.
Tabii.
Yani bu, bu olabilir mi? Dün akşam yediğinizi bile hatırlamanız lazım ama bunu her akşam yutuyorsanız muhakkak bilmeniz lazım. Şimdi şöyle bir sorun var, ikinci kısmı. Biz hekimler de insanlara ilaç yazarken şu ilaçlarını bir göreyim demiyoruz.
Buyurun.
Ben yine her hafta aynı gruptan üç ayrı ilacı kullanan birkaç hastaya rastlıyorum. Yani bir hastaya gitmiş metoprolol vermiş, yani beta bloker. Bir hastaya gitmiş o propranolol vermiş, elin titriyor diye. Metoprolol veren tansiyon yüksekliği nedeniyle vermiş. E yani hem metoprolol hem propranolol beraber verdiğin zaman o bellek yetmiş beş yaşındaki bir beyefendi de seksen yaşındaki bir hanımefendi de maalesef baskılanıyor. Yok böyle bir şey. Bellek baskılanması bir nabız düşüyor, dengesi bozuluyor, yere düşüyor, bir yerini kırıyor. Dolayısıyla polifarmasi, yani çok ilaç kullanmak.
Tabii.
Reçetenizde kullandığınız, yuttuğunuz ilaç sayısı üçü geçtiği anda kaşlarınızı yukarıya kaldırın. Dördü geçtiği anda kulaklarınızı keskin bir hale getirin, gözlerinizi açın. Ve mutlaka ve mutlaka beşinci bir şey ilave edileceği zaman ben bunları yutuyorum arkadaş.
Ona göre bana yaz. Bu yazılan vitamin olsa bile aynı şey söz konusu. Yani çok fazla ilaç hapı yutarken hapı yutmanıza yol açabilir.
Tabii. Bunu hep söylüyorsunuz.
Dikkat. Evet.
Çok da doğru hocam. Şimdi güzel bir haber de aslında kanser aşıları ile ilgili. Artık günümüzde bu kadar çok aşıya karşı karşıtlık varken bir yandan da güzel haberler gelmeye devam ediyor. Ee, özellikle bu kanser aşılarının durumunu ve aşılanmanın önemini sizden dinlemek isterim.
Yani aşı son yüz yılda e, tababetin bulduğu en büyük çözümdür. En güvenilir sağlık çözümüdür. En etkili sağlık çözümüdür. En doğru sağlık çözümüdür. Aşı olmasaydı bugün hala çiçek hastalığını konuşuyor olacaktık.
İnsan ömrü de çok kısaydı değil mi?
Aşı olmasaydı bugün hala veremli sevgililerin e, oynadığı filmleri ya da o seyredecek romanları okuyacaktık. Öyle roman kalmadı. Öyle film de kalmadı.
Evet, doğru.
Benim çocukluğumda veremli olurdunuz.
Çok doğru.
Böyle bir çam ağacının altına sizi yatırırlardı. Verem tedavisini Kartal Tibet rahmetli veya diğer bir oyuncu falan filan.
Evet hocam.
Nerede onlar? Tüberküloz aşısı sayesinde ortalıkta yoklar. Nerede onlar? Çiçek aşısı sayesinde ortalıkta yoklar. Bugün artık hiçbirinizin kolunda, gençlerin, benim torunumun kolunda çiçek aşısı izi yok. Tüberküloz aşısı izi yok. Bizde damga gibiydi bu. Aşı sayesinde hayatımıza hayat eklendi, ömrümüz uzadı. Yani bu çok önemli bir şey. Yakında kansere de çözüm gelecek. M R N A aşıları bugün çok dedikodusu yapılan, işte kalbi bozuyormuş, pıhtı atıyormuş, kalp krizi geçiriyormuş, düşük yaptırıyormuş, Alzheimer yapıyormuş.
Hı hı. Evet. Evet, evet. Çok konuşuluyor ki kalp krizi duyduğumuz her insan için hemen bu konuşuluyor.
Ya bu kadar çok palavranın bir arada olduğu bir alem herhalde bir daha olmayacak. Çünkü M R N A aşısı zaten başlangıçtan beri BioNTech tarafından kansere karşı yapılan çalışmalar için geliştiriliyor idi. BioNTech biyoloji ile onkolojinin, yani biyoloji ve onkoloji evliliğiyle kanser evliliği meselesine biyolojik çözüm arayan, kanser sorununa immünolojik çözüm arayan bir arayışın ürünüydü. BioNTech firmasının kuruluşu. İki Türk arkadaşımız, kardeşimiz, hocamız kurdular ve büyük insanlığa büyük hizmet ettiler. Şimdi o aşıların pankreas kanserine karşı, ne bileyim malign melanoma karşı, başka kanserlere karşı da yavaş yavaş piyasaya vereceği müjdesini bugünle verelim.
Hı hı.
iki bin yirmi altı iki bin yirmi yedi ve o aşılar sayesinde e, pek çok aşıyı çocuklarımızı kanserden koruyabiliyoruz.
Evet.
Başka kanser aşıları var zaten şu anda kullanıyorsunuz.
Evet, hangi aşılar var hocam? Kansere karşı halihazırda kullanılan aşılar hangileri?
Mesela rahim ağzı kanser aşısı. O da muazzam bir gelişme.
Onu da sormak istiyorum ben size.
O da muazzam bir gelişme. Yani rahim ağzı kanser aşısının e, e, bence yakın bir gelecekte bütün dünyada devletlerin yaptırılması zorunlu çiçek gibi, kabakulak gibi, su çiçeği gibi zorunlu aşıların içerisinde konması lazım.
Evet. Evet, çünkü zorunlu değil.
Kızamık aşısı gibi.
Bana doktorumuz sordu Maya ile ilgili yaptıracak mısın dedi. Ben de size sordum hemen. E, hocam yaptıralım mı aşıyı diye.
Yaptıracaksınız. Yaşı gelince yaptıracaksınız.
Kaç yaş?
E, ortalama olarak tam yaşı kadın doğumcu karar verir ama bence on dört on beşten sonra düşünmek lazım.
Bir ergenliği bekleyelim diyorsunuz.
Ergenliği beklemek lazım.
Evet, değil mi? Ee, peki şu andaki bu kanser aşıları ile ilgili yine konuştuk. Ee, peki hangi kanser tiplerinde büyük ilerlemeler kaydedildi?
Kanser immünolojisinde muazzam gelişmeler var ve artık öyle bir noktaya doğru gidiyoruz ki eğitilmiş kanser yok edici erken kanser hücresini tanıyıp onu yok eden eğitilmiş T hücreleriyle, doğal katil T hücreleriyle kanser mücadelesi yakında başlayacak. Yani öyle bir noktaya geliyoruz ki e, bizim aslında kansere yakalanmamızın çok farklı nedenleri var ama neticede ilk oluşan kanser hücrelerinin, ki sen de ben de her gün vücudumuzda pek çok kanser hücresini bugün şu anda bile üretiyoruz. Ama sağlam çalışan bir bağışıklık sistemimiz varsa ve o sistemin özellikle katil hücreleri, doğal katil hücreleri, kanser hücrelerini arayan, tarayan komandoları diyelim onlara, iyi çalışıyorlarsa o kanser hücrelerini daha doğdukları andan itibaren derdest edip tutuklayıp yok ediyorlar. Ama bunların içinde kaçanları olursa bunlardan veya bizim T hücrelerimizin becerilerinde yaşa bağlı azalmalar olursa, başka sebeplere bağlı azalmalar olursa, baskılanma olursa gözden kaçabiliyor. İşte madem böyle bir durum var, biz o zaman T hücrelerini daha marifetli hale getirelim. Onları belli bir oluşmuş kansere karşı o kanserin yayılmasına yol açan ve sınırlanmasını engelleyen genleri, enzimleri, proteinleri buna yükleyelim ve o kanserle bu şekilde mücadele edelim diye özetleyebileceğim yeni yaklaşımlar geliyor. Yani immünoterapi geliyor başta. Yani kanser tedavisinde ve akıllı ilaçlar geliyor. Yani doğrudan doğruya bütün hücreleri kanser hücreleriyle beraber öldürüp sizi tedavi sırasında saçınızı döken, iştahınızı kesen, ne bileyim birçok kemoterapi yan etkisi, radyoterapi yan etkisine maruz bırakan tedaviler yerine daha yan etkisi sınırlı, hatta minimum hiç yok ve daha etkili tedaviler geliyor.
Değil mi?
Bizi izleyenlere bu konuda da çok net, çok açık moral verebilir. Çünkü onkoloji birimi çok iyi çalışıyor.
Evet, ne güzel. Ne kadar güzel haberler hocam.
Çok iyi çalışıyor.
Yine hayatımıza sizin sayenizde girecek olan bir terimden bahsetmek isterim. Mitohormesis. Nedir hocam mitohormesis?
İsterseniz güzel soru. Önce Hormesis'ten başlayalım.
Hormesis, evet.
Hormesis e, şu, çok sık tekrarladığım bir cümle var benim. Daha önce programda da tekrarlamış oldum, muhtemeldir. Siz rahatınızı bozmazsanız rahat sizi bozar. Bu çok net. Yani çok rahat olmak insana iyi gelmiyor. Paslanırsınız diyoruz ya biz. Kalkın, rahatınızı bozun, spor yapın. Hormesis böyle bir şey. Öldürmeyen yara güçlendirir diye de yine bir baş laf daha var. Çok doğru laftır. Öldürmeyen travma, öldürmeyen kötülük, öldürmeyen ne bileyim ciddi bir hastalık size daha güçlü bir insan olma şansı yakalar.
Çok doğru. Doğru, her yönden.
Hormesis'in kavramı bu. Kısa etkili, uzun sürmeyen bir travmayla, bir stresle, bir zorlanmayla, bu zorlanma bir fiziksel zorlanma, bir yaralanma bile olabilir. Karşılaştığı zaman vücut birdenbire alarma geçiyor ve o alarmla kendini hayatta kalma dürtülerinin tamamını enzimlerinin, genlerinin tamamını çalıştırarak sizin daha güçlü o travma sonrasına daha güçlü çıkmanızı sağlayabiliyor. Bu kısa etkili, tekrarlayıp çok yormayan, uzun sürmeyen kısa etkili streslere hormetik etki diyoruz. Hormezis bu. Yani siz yürürken birdenbire koşup durup tekrar yürüyüp birdenbire koşup durduğunuz zaman bu koşma çabasını hormetik bir etki olarak algılayın. Çünkü yürümek bile bir süre sonra rahatlık haline gelir insan için.
Tabii konfor alanından çıkmak gerekiyor.
Çıkıyorsunuz. Peki ne oluyor siz birdenbire yürürken aniden bir sprint yapıp dakikada yüz kırk adımdan yüz seksen adıma iki dakika çıktığınız zaman böbrek üstü bezleriniz diyor ki size, sizin için düşünüyor ki Nefise'yi galiba bir şey kovalıyor, ben onu kurtarayım.
Evet.
Ya da Nefise bir şey yakalamaya çalışıyor, ben ona yardımcı olayım. Bol miktarda adrenalin, bol miktarda kortizol, bol miktarda birçok stres hormonu sisteme sokuyor ve siz daha güçlü bir şekilde o süreci tamamlıyorsunuz.
Evet.
Dolayısıyla sisteminiz bana çok kendini hazır hissediyor. Hormetik etkiyi sıcak soğuk etkiyle de yapabilirsiniz. Yani vücudu olmanız gerekenden çok yüksek bir sıcaklığa sokup sonra olmanız gerekenin çok altında bir soğukluğa soktuğunuz zaman sıcak soğuk şoklaması dediğimiz hormetik etki aynı şekilde durma, yürüme, koşma, durma, yürüme, koşma hormetik etkisiyle aynı.
Evet.
Ve Osman Hoca'nın çok söylediği açlık tokluk hormezisle Ramazan yaklaşıyor. E, doğal olarak zaten bütün dinlerde var.
Yaklaşıyor, evet.
Bizim dinimizdeki daha derin ve daha anlamlı bana göre bir e, günün hemen hemen neredeyse on on iki saatini hiçbir şey yemeden geçirdiğiniz zaman otofaji dediğimiz hormetik bir sistemi yeniden devreye sokuyorsunuz.
Evet, evet hocam. Sohbetimiz devam edecek. Şimdi sırada ünlülerimizden gelen sorularımız var. Bakalım neler sormuşlar size.
Memnuniyetle buyursunlar.
Buyurun.
Osman Hocam merhabalar. Size küçük bir sorum olacak. Kanseri önleyen gıdalar nelerdir? Bunları öğünlerimize nasıl ekleyebiliriz? Anlatırsanız, paylaşırsanız çok sevinirim.
Evet, güzel.
Konumuzdu zaten.
Egzersiz çok önemli. Yani hep yemek değil. İkincisi, kanseri önlemek istiyorsanız ne yiyeceğinizden çok ne yemeyeceğinize odaklanın. <laughs> Bu çok önemli bir ayrıntı. Yani kanserojen olduğunu bildiğimiz kızartmaları, kanserojen olduğunu bildiğimiz yanmış gıdaları, karamelize olmuş gıdaları, üzerinde kömürleşmelerin olduğu gıdaları tüketirseniz, içinde katkılar olan, içinde renklendirici, boya, koruyucu olan katkılı paketli gıdaları yerseniz, o gofretleri, o bisküvileri, o işte size mutluluk veren gazozlu, kafeinli, ne bileyim işte birçok içinde <laughs> zararlı fosforik asit olan içecekleri yer içerseniz kansere daha yok yakalan, çok yakalanırsınız. Bundan elli yıl, yetmiş yıl, yüz yıl önce kanseri bu kadar çok konuşmamamızın sebebi bu toksik ve zararlı kimyasallardan daha uzak yaşamamızdır.
Değil mi?
Ama Harvard, dünyanın en önemli tıp merkezlerinden birisi Harvard Tıp Fakültesi, onun yaptığı bir tabak var. Diyor ki dörtte birine mutlaka şey koy, karbonhidrat koy, temeli tahıl olsun.
Hmm.
Dörtte üçüne yakınına sebze koy.
Sebze.
Kalan dörtte üçün dörtte birini de meyve koy. Bu tarafın geri kalanını da protein koy. Yani eğer siz sebzesi meyvesi bol, tahılı dengeli, bakliyatı dengeli, proteini akıllı bir beslenme modeli uygularsanız kanserden korunursunuz. Ama yeme içme açısından, açısından. Ama bilin ki saçınızı boyuyorsunuz, kanserojen olabilir. Koltuk altına deodorant sürüyorsunuz, kanserojen olabilir. Makyaj yapıyorsunuz, kanserojen olabilir. Bunların çoğunu bilmiyoruz. Ve bir tabii ki yediğiniz gıdaların içinde. Komik olanı şu, son zamanlarda böyle bir moda çıktı. Tatlandırıcı içermez. Pardon, şeker içermez. E peki ne koydun içine kardeşim bunun?
Şeker içer.
E, abi aspartam koydum, asesülfam K koydum. E, bunlar kimyasal.
Evet. Şeker masum kaldı değil mi?
E, şeker hiç olmazsa doğal, daha masum.
Evet.
E, yani bu olmayanı yazarak, olanı gizleyerek gelen bir yeni beslenme e, e, ritüelleriyle bize karşımıza gelen beslenme sanayine direnmek zorundayız.
Doğal. Aynen. Hocam programımızın sonuna yaklaştık. Son olarak yine sizi size bırakmak isterim sözü. Buyurun.
E, bugün istersen daha ziyade kanser meselesine bir kez, bir kez daha e, insanlarımızı uyararak konumuzu kapatalım.
Evet.
E, kanser vakalarında gerçekten dehşetengiz ve ciddi bir artış var. Ama üzülerek belirtelim, kanser vakalarındaki artışın önemli bir bölümünü gençlerdeki kanserler oluşturuyor. Bizim son yüz yılda gördüğümüzün çok üstünde son on yılda, on beş yılda istatistikler gençlerdeki kanser artışına dikkati çekiyor. Onun için çocuklarımızı çok iyi korumamız lazım. Çocuklarımızı çok dikkatli olarak eğitmemiz lazım. Çocuklarımızı çok iyi e, beslememiz lazım. Egzersize yönlendirmemiz lazım. Yani o aile yapısının bütünlüğünün önemini biraz daha dikkat çekmek isterim. Çünkü kanserden korunmada e, iyi organize olmuş aile çok önemli bir dayanak noktası gibi geliyor bana.
Tabii ağaç yaşken eğiliyor hocam.
Evet.
Çok doğru.